Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çeşit çeşit pastane poğaçası yapacağız. Bunun için e, öncelikle yoğurma kabımıza iki paket margarin aldık. Tereyağıyla maalesef aynı sonucu alamıyoruz. Pastanelerdeki gibi e, yapılan poğaçaları tereyağı ile maalesef yapamıyoruz. O yüzden birebir böyle pastane poğaçası tarifini sizlerle paylaşmak için bu tarifimde margarin kullandım. iki paket tereyağı margarin oda ısısında yoğurma kabıma aldım. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hemen burada üç yemek kaşığı tepeleme toz şekerim, bir yemek kaşığı tepeleme tuz. Yaklaşık bu hamurdan yirmi üç yirmi dört parça poğaça çıkacak. Bereketli bir tarif. Burada da altmış gram yaş maya. Bu tür şeylerde kuru maya değil de böyle yaş maya kullanmak her zaman daha iyi sonuç verir. Hemen şimdi bunları güzel bir şekilde biraz yoğurayım. Burada da üç tane yumurtam var. Hemen onları da ekliyorum. Burada da bir su bardağı su, ılık değil kesinlikle soğuk. Ilık su kullanmıyoruz bu tarifte. Çünkü yağımız zaten oda ısısında. Bu sefer çok yumuşama yapar. Hamuru kolay kolay toplayamayız. Mutlaka soğuk su kullanın. Unumuzu da ekledik. Yaklaşık bir kilo yani dokuz bardak un. Kullandığım su bardağı ölçüsü de standart iki yüz mililitre su bardağıdır. Ununuzu yine de mutlaka kontrollü ekleyin. Bu poğaça hamurunu böyle çabuk çabuk hemen yoğurmak lazım. Çünkü yağ kendini tamamen salmadan hızlı bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzu yoğurduk. Böyle çabuk bir şekilde hemen hamurumu toparladım. Yumuşak. Şöyle göstermek istiyorum. Hafif ele yapışan bir hamur. Kıvamının bu olması gerekiyor. Şimdi hemen hamurumu yirmi dört eşit parçaya böleceğim. Bezelerimi hazırlayacağım. Şimdi hamurlarımızı yirmi iki eşit bezeye ayırdık. Şöyle göstermek istiyorum. Hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur. Ee, hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor zaten. Yumuşak olmazsa poğaçalarımız sert olur. O yüzden hemen şimdi böyle yuvarlıyorum. Bezeliyorum onları. Şu şekilde. Masanın üstünde de bu işlemi yapabilirsiniz.
Pürüzsüz bir şekil alana kadar bu işlemi uyguluyoruz. Bir kez daha göstereyim. Şöyle bir temiz mutfak örtüsünün üstüne aldım bezelerimi. yirmi dakika bu şekilde dinlendireceğim. yirmi dakika sonra şekillendirmeye geçeceğiz. Bezeleme işlemimiz bitti. Şimdi artık bezelerimizi yirmi dakika boyunca dinlendirmeye bırakıyoruz. Ardından şekillerini vereceğiz. Poğaçalarımız yirmi dakika boyunca dinlendi. Şimdi hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Ben üç çeşit hazırlayacağım. E, peynirli, e, kaşar peynirli ve sade olarak üç çeşit poğaça hazırlayacağım. Hemen şekil verme işlemine başlıyorum. Öncelikle elimin şu kısmı ile birlikte şöyle bezelerimin üstüne bu şekilde bastırıyorum. Böyle şekil verdiklerim peynirli poğaça olacak. Şöyle tam orta kısmına peynir koyuyorum. Bu aşamada çok koymanıza gerek yok. Çünkü pişerken bunlar e, kabaracak. E, o yüzden peyniri dışarı atabilir. Böyle sıkı sıkı koyun. Gevşek koymayın. Bu şekilde. Şimdi peynirlerimizi koyduk. Bunlar dediğim gibi peynirli olan poğaçalarımız. Şöyle kenar kısımlarını biraz çekiştiriyorum. Ve şu dudak kısmını şöyle bu şekilde birleştiriyorum. Bu şekilde böyle alıyorum. Elimin şu kısmıyla peynirli poğaça şeklimizi bu şekilde veriyoruz. Bir kez daha göstermek istiyorum. Bu şekilde hamurumuzun iki dudağını birleştiriyoruz. Elimizin şu kısmıyla böyle bastırıyoruz. Şimdi kaşarlı poğaçalarımın yapımına geçiyorum. Şöyle gelişigüzel bastırıyorum. Aralarına çok koymayın arkadaşlar. Akabilir kaşar. Çok koymanıza gerek yok. Akabiliyor çünkü. Akabilir. Hiçbir şey olmaz. Ama çok koymamaya özen gösterin. Şimdi kaşarımızı koyduk. Şöyle şu şekilde bakın. Şöyle koyuyorum. Şu şekil bastırıyorum. Şu şekil bastırdıktan sonra bir kez daha böyle çeviriyorum. Ve şöyle elimle şu uç kısımlarına doğru çalışarak Şeklimizi veriyoruz ve hafif hafif üstüne bastırıyoruz ve şu uç kısımlarını oluşturuyoruz. Bunlar da kaşarlı olanlar. Bir kez daha göstermek istiyorum. Bu şekilde birinci katlamayı yapıyoruz. Sıkı bir şekilde. Ardından bu kısmı da aşağı doğru katlayıp elimizle bu şekilde oval bir şekil veriyoruz. Şu alt kısımlarını bu şekilde elinizle sıkılaştırın ki hiçbir açılma olmasın. Ve bu şekilde elimizin şu kısmıyla da üstüne bastırıyoruz. Şu burunlarını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi kaşarlı poğaçalarımızı da yaptık. Bunlar da sade olanlar. Şöyle bezemi olduğu gibi alıyorum, koyuyorum ve üzerine bu şekilde bastırıyorum. Sade poğaçalarımız da bu şekilde. Sade olan poğaçalarımızı da bu şekilde hazırlamış olduk. Poğaçalarımızın tamamını hazırladık. Şimdi hemen üzerlerine hiç bekletmeden yumurta sarısını sürüyoruz. Her yerlerini sürün. Hiç böyle e, açık yeri kalmasın. Güzel güzel kızarsınlar. Sade olanları böyle e, çatalla çizik atacağım üzerlerine. Bu şekilde. Sade poğaçalarımız bu şekilde. Şimdi peynirli olan poğaçalarımıza da sade yumurta sarılarını sürüyoruz. Şöyle bir iki tanesine çörek otu serpiyorum. Kaşarlı olanları da direkt böyle susama batırıyorum. Kaşarlı poğaçalar zaten pastanelerde de genellikle e, susamlı olur. Böyle bu şekilde.
Poğaçalarımızın bütün aşamaları bitti. Artık bu şekilde yarım saat bekleyecekler. Yarım saat mayalandıktan sonra pişirmeye geçeceğiz poğaçalarımızı. Poğaçalarımız yarım saat dinlendi. Şimdi artık fırına gönderme zamanı. E, poğaçalarımızı ilk önce yüz derecede, yüz derecelik fırında on dakika kadar mayalandıracağız. Ardından on dakika sonra fırınımızın derece ayarını yüz seksen dereceye alarak poğaçalarımızı pişirmeye bırakacağız. Şimdi poğaçalarımızı fırına gönderiyoruz. Poğaçalarımız çok güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular tek kelimeyle. Bu tarifi mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, belki içinde margarin var ama şu da bir gerçek ki bazı tariflerde margarinin verdiği sonucu tereyağı vermiyor maalesef. Ben de hemen hemen bütün tariflerimde tereyağı kullanıyorum ama bu tarif gerçekten margarinle olması gereken bir tarif. Tereyağıyla aynı bu sonucu elde edemeyiz. Poğaçalar çok güzel bir şekilde pişti. Ee, inanılmaz muhteşem oldular. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Aynı o pastanenin birebir poğaçalarından. Şunlar da böyle susamlı olan kaşarlı poğaçalarımız. İnanılmaz şahane oldular. Yani bu tarifi muhakkak yapın, deneyin derim. Pişman olmazsınız. Bereketli de bir tarif. yirmi iki yirmi üç tane poğaça elde ettik. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup kısacık da olsa videomun altına bir yorum yapıp ve videomu beğenirseniz kanalımın büyümesi için beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videoda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.